Dijital Bağımlılıkla Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Tuncay Dilci, sanal paraların özellikle gençler ve çocuklar olmak üzere insan sağlığı üzerinde olumsuz etkileri olduğunu belirtti. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi öğretim üyesi ve Dijital Bağımlılıkla Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Tuncay Dilci, sanal paraların insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkilerine değindi. Kripto paraların olumsuz etkilerini sıralayan Dilci, özellikle çocuklarda kumar alışkanlığı oluşturmasının altını çizdi. Dilci açıklamasında sanal para uygulamaları bir oyun olarak karşımıza çıkıyor ama işin arka planında birçok riskleri de barındırmaktadır. Bu da dikkatsizlik ve odaklanma sorununu beraberinde getireceği gibi çocuğun çevresine karşı tehditkar bir tutum sergilemesine sebebiyet verecektir.
Coin veya sanal para uygulamaları ki bir oyun olarak karşımıza çıkıyor ama işin arka planında birçok riskleri de barındırmaktadır. Son zamanlarda bu coin uygulamaları veya coin oynama süreciyle çocukta ciddi bir tahribat, kişilik ve benlik algısı üzerine yoğun bir tahribat oluşacak. Bu da çocuğun geleceğini ipotek altına alabilecek bazı olumsuz sonuçları doğuracaktır. Adrenaline bağlı, özellikle dopamin hormonunun sürekli sergilenmesiyle başlayan süreçte çocuklarda daha çok hormon salınımının artmasına bağlı bir bağımlılık oluşacaktır. İşin içerisinde oyun gibi algıladığımız ama o çocuğun heyecansal yönünü besleyen ve bir tür dürtüsel bozukluğa dönüşerek bir kumar bağımlılığının kapısını aralayacaktır. Yine oyun bağımlılığı ekseninde kumar ve risk alma pozisyonu güçlenecek ve bu çocuğun normal hayatında da risk almayı kolaylaştırabileceği gibi kendini kontrol edememe, duygularını kontrol edememe, düşüncelerini kontrol edememe veya eylemini doğru yönlendirememe gibi sonuçlar karşımıza çıkacak. Bu zamanla alışkanlık ve karaktere dönüşmesi veya bağımlılık durumu ayrı bir sıkıntı. Normalde hazırcı bir kişilik olmasıyla tembelleşen düşünce, tembelleşen psikomotor beceriler çocuğun normal ve gerçek hayata uyumunu güçleştirecek. Bu anlamda üretmeden tüketme veya birilerine bağımlı kalma gibi hayalperest bir nesil karşımıza çıkacaktır. Söz konusu bu durum genellendiği zaman kümülatif anlamda toplumsal geleceği de risk altına atmaktadır. Çünkü üretmeden tüketen bir kişi bir başkalarına asalak olmak durumundadır. Neticede Kumar boyutunun bir başka versiyonu veya buna dönük alışkanlıkları da beraberinde getireceği için bu kişi sağlıklı bir yaşam tarzı sürdüremeyecektir.